Hepinize merhaba, iyi akşamlar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Beşiktaş'ta Caner'in yolları kesin olarak ayrıldı. Bugün yaptığımız programda, Radyo Spor'daki programda Caner'in temsilcisi Batur Altıparmak programımıza katıldı ve kaynağından öğrenmiş bulunduk. Son 6 maçta Beşiktaş'ta forma şansı verilirse bunu en iyi şekilde değerlendirecek ve Beşiktaş'a hizmet edecek. Ama 6 maçın sonunda, yani sezon sonu itibariyle artık bir başka takımla anlaşacak Caner Erkin ve Avrupa'ya gitme ihtimali olduğunu da söyledi Caner Erkin için menajeri Batur Altıparmak. Radyospor'da saat 16'da yaptığımız ve bütün medyanın da Radyospor'dan aldığı haber çerçevesinde bunları aktarabilirim sizlere. Belki Rıdvan önemli bir seçenek, genç bir yetenek ama çok tecrübeli bir isimle de orayı doldurmak istiyor Beşiktaş. NSakala ile Alanyaspor'dan Beşiktaş'ın anlaştığını söyleyebiliriz. Bu arada Beşiktaş'la ilgili özel bir bilgi, Beşiktaş için çok sayıda kaleci isminden bahsediliyor ama teknik direktör Sergen Yalçın ve ekibi Murat Şahin, ki Beşiktaş'ın eski kalecisi Sergen Yalçın'ın ekibinde şu anda. Onlar Ersin'i son 6 maçta da görmek istiyorlar ve fikirleri yavaş yavaş Ersin'le devam edilebileceği düşüncesine doğru evrildi. Yani Ersin son 6 maçta da güven veren bir performans sergilerse belki de Sergen Yalçın yönetime, Sayın Başkan'a kaleci almayın, ben Ersin'le devam edeceğim önümüzdeki sezon diyecek. Böyle bir düşüncesi var Sergen Yalçın'ın. Bunu net birinci ağızdan öğrendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Galatasaray'da Başakşehir maçında forvetler olmayacak. Falcao sakat, Andone sezonu kapattı. Falcao 2 hafta en az oynayamayacak. Muhtemelen Trabzonspor maçına yetiştirilecek. Biliyorsunuz Adem Büyük de cezalı. Ve o da Başakşehir maçında yok. Kim oynayacak peki? O mevkide oynayabilecek olan isim bence Sofyan Feghouli. Forvet özelliği de var. Gole yakın. Son vuruşu iyi yapabilen oyunculardan bir tanesi. Ve Sofyan Feghouli'nin pazar günü muhtemeldir ki Galatasaray'ın forvet mevkiinde oynayacağını göreceğiz. Ve Sofyan Feghouli daha önce Almeria'da, İspanya'da, daha önce Valencia'da yine İspanya'da bu mevkilerde zaman zaman oynamıştı. Gol özelliği olmasından dolayı Fatih Terim Feghouli'yi tercih edecek. Tabii Fatih Terim'in canı sıkkın. Bütün Galatasaraylılar üzgün. Son alınan sonuçlardan dolayı Fatih Terim hakem hataları ve bu hatalara köklü çözümler getirilememesinden dolayı aslında birazcık da yönetime de göndermede bulundu. Bu anlamda 6 maçı en iyi şekilde tamamlayıp sezon sonunda durumunu yeniden gözden geçirmeyi planladığını biliyorum. Şükrü Hanedar bir takım olaylardan dolayı, son Hakan Mert Yandaş transferinden dolayı değil, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin devreye girmesiyle birlikte Hakan'ın Fenerbahçe'ye gitme olasılığı var. Sadece bundan dolayı değil ama daha önce de bazı hatalar olmuş. O hataları da göz önünde bulundurarak Şükrü Hanedar'la idari menajerle yolları ayırma fikri var. Resmen deklare edilmedi ama yüksek olasılıkla böyle bir gelişme meydana gelecek. Galatasaray'da son durum bu ve Galatasaray elbette ki bir kaleci transfer etmek durumunda. Beto'nun ismi geçiyor. Pek çok isim var ama ben Galatasaray'ın sürpriz bir kaleci transferine imza atacağını, şu anda ismi gündemde olan kalecilerden başka bir kaleciyi, bu kaleciler, ismi gündemde olan kaleciler elbette ki Galatasaray'a öneriliyor ama bunlardan ziyade daha önce ismi hiç gündeme gelmemiş bir başka kaleciyi transfer edebileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili somut bilgileri, teyit edilmiş bilgileri elde ettikten sonra sizlerle yine YouTube kanalımda paylaşacağım. Fenerbahçe'de Pellegrini ile yeni bir görüşme olur mu? Ben Pellegrini'ni daha önce de söyledik. İspanya'daki gazetede de yazıyoruz. Koşullarının çok ağır olmasından dolayı, yani maaşının çok yüksek olmasından dolayı gelebileceğini, Fenerbahçe'nin de onu öncelik olarak kabul etmediğini düşünüyorum. Ama Fenerbahçe iki sezondur ortaya çıkan başarılı olmayan sonuçları unutturmak ve yeni bir başlangıç yapmak adına çok sağlam bir transfer politikası izlemek zorunda. Öyle hissediyor yönetim kendini, Başkan Ali Koç. Hatta Ali Koç belki bütün riskleri, yani mali fair play kurallarını aşma, sınırları aşma riskini de göze alarak bir transfer politikası uygulayacak ve önemli bir oyuncu kadrosu oluşturmaya çalışacak. Pek çok oyuncusuyla da yollarını ayırarak. Bu çerçevede Hakan Mert Yandaş için verilen paraların 2 milyon euroya denk geliyor galiba. 4 yıllık kontratın her bir sezon için Hakan'a ödenmesi vaat edilen para miktarı. Bu paraları gözden çıkarabileceği kanaatindeyim. Çünkü risk alarak önümüzdeki sezon şampiyon olmak ve hedefe ulaşmak istiyorlar. Onun için de bu iki sezonun hayal kırıklığını unutturmak için de ve bu hedefe ulaşmak için de her türlü riski göze alacaklar. Trabzonspor tabii dün Alanya maçıyla birlikte bir organizasyonun Trabzonspor'u, hatta diğer şampiyonluk hedefi olan takımların, mesela Sivasspor'un, mesela Galatasaray'ın yarış dışında bırakılarak Başakşehir'in şampiyon yapılmak istediğine dair düşüncesini daha yüksek sesle dile getirdi. Ortada bir organizasyonun olmaması gerektiğini düşünüyorum ama Trabzonspor'un da haklı argümanları olduğunu bu konuda düşünmeye başladım. Çünkü bunu düşünmemize neden olabilecek son derece önemli veriler var ortada. Umarım böyle bir organizasyon yoktur ve hak eden şampiyonluğu kazanır. 6 haftada her şey değişebilir. Her takım her takımı yener. Ben bu hafta Galatasaray'ın Başakşehir'i mağlup edebileceğine inanıyorum. Ki Trabzonspor için de Ankaragücü maçı çok kolay geçmeyecek ama Trabzonspor'un oyun olarak çok daha efektif, çok daha güzel, hoş gelen bir oyun anlayışına sahip olduğunu, bu anlamda iç sahada varını yoğunu ortaya koyarak o maçtan galip gelebileceğini düşünüyorum ama Ankaragücü can havliyle puan almak için uğraşacaktır ki bence de Başakşehir maçında puan almayı hak etmişti. Sayılmayan bir gol var ki onunla ilgili Ankaragücü Başkanı Fatih Mert'in de bir kural itirazı, kural hatası yapıldığı gerekçesiyle bir itirazda bulunacağını biliyoruz. Gelişmeler bu yönde. Hafta içinde pek çok gelişme olacak. Edindiğimiz somut bilgileri yine sizlerle paylaşacağız. Şimdilik veda ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.